Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra hem video, makyaj videosu hem de uzun bir aradan sonra video çekiyorum. Hmm, Ben makyaj videosu çekmiyorum. Bugün makyaj videosu çektim. Ben aslında concealer sürdüm, tamam mı? Ee, kamerayı açmayı unutmuşum. Açık sanıyorum. Konuşuyorum kendi kendime. O yüzden eksik yerlere tamamlayacağım concealer'la. Bir de şu kaşlarımı birazcık belirginleştirebiliriz. Bu arada bugün ee, makyajımızın konusu hafif değil, ağır bir makyaj. Yani böyle abartılı makyaj. Ee, öyle. Bugün abartılı makyaj yapıyoruz. Bu arada ben bunu allığımı sürüyorum, kontürümü sürüyorum, concealer'ımı sürüyorum. Çünkü bu fırça çok iyi bir fırça. Ha, açmışım kamerayı. Açık mı diye bakayım. Açık. Bir de açma kısmı kameradan arka kısmında olduğu için arka kısmında derken böyle bir tane tuş var. Açma tuşu böyle tık dediğinde basılıyor. Onu tık dediğimde işte açılıyor kamera. Eyeliner çekmeyeceğim. Bu arada biliyorum saçım çok yağlı diyor şu an. Ama bir tane biberiye toniği ve bir tane biberiye yağı aldım. Onlara bir tane güzel e, aparat var. O aparatla karıştırıyorum bayağı bir. Şu diplerimi uyguladım. Sonra üstüne şampuan sürüp durulacağım. Bugün pazar zaten, yarın okul oluyor. Ben kendime öğle yemeği kartı çıkarttım. Şimdi adımı soyadımı görebilirsiniz. Telefon numarası falan görmeyi. Şu şekilde bir öğle numara. Öğle kartım var. Ev adresi. Adım, soyadım, sınıfım, okul numaram, ev adresim, mis ve telefon numarası var. Bunları size gösteremeyeceğim maalesef. Bir de ifşa mişa olurum. Olmaz. Ay çok böyle concealer'lı oldu. Ama bugün abartılı bir makyaj olduğu için her tarafıma katman katman. Bak mesela buraları sürdüm. Ama yine sürüyorum. Neden? Sürmeyeyim. Bu arada ben e, fondöten kullanmıyorum. Haberiniz olsun. Anlamda da bu arada alnıma da concealer sürmüştüm ama dediğim gibi video kapandı aşkolar. Ondan sonra artık Bu arada tenime çok uyuyor bu concealer. Ve bugün konu, dediğim gibi konumuz konumuzu söylemedim galiba. Bugün aba, konumuz abartılı makyaj ve yani böyle bol bol abartılı makyaj yani ve aynasız. Aynaya bakamıyorum. Mecburen şöyle güzel güzel dağıtmaya çalışıyorum. Bunun sonunda bir tek kameradan gör, yani kameradan şöyle küçücük bir GoPro'lar var ya. O GoPro kısmı yani ekran kısmından görüyorum ben onu. Küçük ekran kısmından kendim görüyorum ve belli olmuyor tam olarak. Umarım güzel bir makyaj ortaya çıkar ve bu aralar bayağı bir hastayım arkadaşlar. Tam concealer işini bitirdim. Bir arada Biolis'in concealer'ı bu. Hem concealer hem fondöten ama ben bunu concealer diyorum. Şimdi Biolis'in bende tinti var. Ben bunu hem allık hem tint olarak kullanıyorum. Bugün de bunu allık olarak, tint olarak da kullanacağım. Bakın ben bunu ilk önce elime sonra yanağıma sürüyorum. Çünkü yanağıma direkt sürünce çok baskın oluyor. Ve yerinden neredeyse kıpırdamıyor. Yanıyorum ya baby. Dersen de. Hatta ben, ben bunu göz, göz kapağıma da sürüyorum ve çok renkli oluyor yüzüm ben. Kapkırmızı değil de çok güzel bir renk ortaya çıkıyor. Bir de bunun üstünde birazcık da e, e, ne olur ne olmaz yine concealer oluyor. Tamam, şimdi gözükmüyor concealer. Concealer oluyor ve rengini hafifletiyor. Bu da e, güzel bir şey. Ay kendim bildiğiniz kıpkırmızı yaptım ayol. Bu arada e, e, üç saat üç dört saat saçımda bekleyecek o. Ancak üç dört saat sonra yıkanabilirim. Şu an çok hastayım bu arada. Geçmiş olsun dileklerinizi alacağım. Çünkü bu aralar e, dün çok kar yağdı. Ama sabah e, böyle öğleden sonra falan durdu. bir iki gibi durdu galiba. Kar. Ve erimeye başladı. Ve eridi yani neredeyse şu an bütün kar eridi ve e, bu araya e, orada bilmiyorum sizin orada farklı şeyler de. Balıkesir'de yaşayanların belediye başkanı e, şey döktürüyor. Böyle bir tane madde döktürüyor ve yerlerin kar tutmamasını sağlıyor. O duruma ben çok sinir oluyorum. Bir yandan da mutlu oluyorum çünkü yani Allah korusun insanlar kardan falan kayar. Yollar araba geçemez. İnsanlar işlerine geç kalırlar. Yani bir yandan mutlu oluyorum, bir yandan <clears throat> üzülüyorum çünkü bizim gibi ço- yani çocuklar falan filan hiç sevincini yaşamıyor kar sevinci. Kış geliyor hep böyle mutlu oluyoruz, kar yağacak, kar yağacak, kar yağacak diye. Ama o işte o kar yağmıyor. Ay yağıyor, bayağı bir yağdı dün, topak topak yağdı. Ama yerleri çok zor tuttu. Hatta nerede bütün yolları tutmadı yani. Bir tek kaldırımları, ondan sonra mermerleri, oraları tuttu yani. Yolları çünkü e, on, onun önceki günü, mesela bugün pazar, cuma günü e, böyle akşamında on bir on bir gibi herkes uyudu sandılar. Biz daha dışarıdaydık. Ha, arkadaşımın evinden geliyorduk bizim eve. Uzak yakın. Çok yakınız zaten. Yan yanayız neredeyse. A- arkadaşımın evinden geliyorduk. Ablamla ikimiz. Sonra e, bir şey gördük. Belediye görevliler şey yaptırmışlar. Ee, neydi onun adı? Böyle bir tane tuz gibi madde serpiyorlar. Böyle hani kaya tuzu olur ya, kocaman kocaman tuzlar olur. Kaya tuzu mu deniyor artık ona, ne deniyorsa onlar gibi bir şey attılar. Hatta o olabilir. Onu attılar. Çok sinir oldum o zaman ama bir yandan da mutlu oldum. Yani karışık duygular içerisindeyim. Ama yani kar yağ, yağıyor ama yağmıyor gibi ya. Hiç yağmasa daha iyi belki de. Hem insanlar üzülmez de sevinmez de. Ha, yağsın da biz çok güzel büyük bir kar topu yaptık, tamam mı? Evin önünde girişine koyduk. Girişi değil de yan bahçeye giren bir tane şey var. Oradan da insanlar geçiyor, bizim apartmandakiler. Apartmanlardakilerin birisi yıktırmış onları. Yıkmış böyle yı, yıktırmış olabilir. Yani yıkmış olabilir. Büyük ihtimal apartmandan çocuklar kırmıştır. Ya da büyükler geçeceğim niyetine kırmıştır. Allah'tan fotoğrafını çektim. Belki şuraya buraya yere koyarım. Şuraya koyabilirim. Ama koymayabilirim. Bilmiyorum. Bilemiyorum. Alnımı da bayağı sürdüm.
Bakın size bir göz devireyim. O size çevirmek istemem ama göz devirmek nasıl oluyor biliyor musun? Ay burnum akıyor. Hasta oldum. Şaka mıdır? Şakadır tabii ki de, zaten her insan hasta olur. Em, eyeliner, göz, bak göz kalemi, göz kalemi değil, göz kaleminden eyeliner yapacağım. Ya da belki em, eyelinerım duruyordur. Eyelinerım. Eyeliner. Eyeliner. Eyeliner'ımı buldum. Aynasız eyeliner nasıl çekeceğim hiçbir fikrim yok. Bakalım nasıl çekeceğim. Bu arada bu galiba Golden Rose'un etiketi şu an yazmıyor. Yazıyorsa da bakamayacağım. Bağımsız da çekebilirim aslında ama ben böyle çekmeyi tercih. Bir tık düzelsem olacak da ama olmaz bence. Ben bunu sileyim, bir daha yapayım baştan. Şimdi bin defa deneyeceğim, göreceksiniz. Bin defa. Bin defa deneyeceğim ya. Bin defa gerçekten. Kusacağım, gerçekten kusacağım. Bu ne oğlum? En iyisi bantla çekmek. Bütün ma- makyajı boka çevirirken ben. Anlık mistik hareketler. Oğlum o eyeliner'ı galiba kalacağım. Sıçtık. Neyse makyaj temizliği suyla çıkar. Bandımı alıyorum.
Şöyle. Oldu bence. Şöyle bir eyeliner. Bir dakika. Çok sinir oldum. Oldu. Bu pislendi. Uf, concealer oldu. Bakalım bu makyajın sonunda palyaçoyu mu döneceğim yoksa yüzümü boka mı çevrilecek? Hiçbir fikrim yok. Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen. Ciddi miyim ben ya? Ben gerçekten ciddi miyim? Bu nedir? Bu nedir? Bakın bu nedir? Vallahi söylüyorum ben. Gerçekten pamuğu alıyorum. Tamam mı? Makyaj temizleme suyunu sıkıyorum artık. Artık dayanamayacağım çünkü düzgün bir şekilde de çıktığı yok bu arada. Masamı da bir yandan temizleyeyim. Mendili eline, mendili verdim geline, kara gözü yollarına. Mendili eline, mendili verdim geline, kara gözü yolları, mendili. Concealer gitti bu arada. Anında çıkarması peki concealer. Şöyle ince tane. Hadi olduğu kadar artık.
Peki benim çekemeyiş. Yine tuttum, bu eyeliner'ı çekeceğim. Oh. Aynen kanka. Çekeceğim aynen. Concealer'ı concealer's. Dur bakalım. Bakalım çekebilecek miyim? Bakalım çekebilecek miyim? Bence çekemeyeceğim. Bir dakika. Bunda gerçekten aynaya bakacağım. Dur dur. Ben bu eyeliner'ı çekmezsem ya. Dur lan, ben bağımsız çekeceğim. İnadım inat. Aa, bu da iyiymiş lan. Bak bu o kadar kötü değilmiş bak. Ama güzel de değilmiş. Oldu. Çok güzel çekmedim bu arada. Bok gibi çektim ama. İmkanlarım da şu an. Aa, elimin tersiyle çektim ve daha güzel çıktı. What dedin gülüm, bir daha bunu da böyle çekeceğim. Ya bütün concealer gitti bu gözümdeki ya. Şöyle. Bu su güzelleştirirsek. Çok güzel olacak. Bok gibi olacak. Bok gibi olma şansın yok, tamam mı? Ananı satayım. Bu arada bitti. Zor zor çıkıyor. İçindeki ürünü bitirmem peki. Ay bu ne? Oğlum hiç eyeliner bak var ama kullanmıyorum, tamam mı? Hiç eyeliner çekmememe rağmen. Bence gayet güzel.
Güzel olmuş muyum? Hadi kendimizi palyaçoya çevirelim. Hangi kitapta ne var o? Mış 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 da mış mış mış. Kendimizi palyaçoya çevir. Çevirme şey. Daha doğrusu kendimi ay şeye çevirdim. Palyaçoya çevirdim ki. Hatta şuraya bir kalp koymam yok mudur? Kalp de bok gibi oldu. Aa, dur lan. Ay, daha çok batırıyorum anne. Kalp yapamadım. Ay. Şöyle bir şey de olsun mu? Bitirdim ki eyeliner'ı. Evet. Kendimi palyaçoya benzettim. Bu arada başka bir karaktere benzedim. Şu an o karakteri çıkaramadım. İstemeden kendimi bir karaktere benzettim. Sonra kadeh bastım. Bitti bu arada. Hatta burnumun ortasında böyle bir tane siyah nokta koyayım. Tam olsun. Eyeliner da bitmiş ki. Annem kullanıyor genellikle de o yüzden bitmiş. Aşkım. Dur la. Ben de ay şu kalpler güzel olmadı ama. Onun yerine şöyle, şöyle, şöyle. Ondan sonra Şöyle, şöyle, şöyle. Peki bütün makyajı eyeliner ile bitiririz.
Erva baksana tipine.
Bakma. Tipimi görürsen şu an çok gülersin çünkü. Gerçekten ciddiyim. Bekleyin geliyorum arkadaşlar. Makyajımın son hali. Şimdi güzel bir loş ışıkla böyle bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar. Bugün böyle canavar makyajımızın abartılı diyelim. Çünkü konunun başlığı abartılı makyaj.
O tip ne ya? Allah belanı vermesin yüzüm.
Ah!
Bu canavar değil ki amına koyayım, orangutan.
<laughs> Ya küfür etme, videodasın şu an.
Yo.
Bana cevabım hoş. Şimdi bunu çıkartalım beraber. Bu makyajı çıkartma videosu ardından hemen geliyor. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğen... Ah, bir şey unuttum bu arada. Onu hemen yapmalıyım bence. Rimel unut. Ah, makyajı o kadar şey yaptım. Rimel sürmeyi unuttum. Acilen sürmem lazım rimeli. Rimelsiz bir canavar asla ve asla olmaz. Bir de son kez bir şey yapayım mı? Bakın. Bana bir şey yapıyorsunuz. Cevabınız. Hoşçakalın.